Merhabalar, ben Sevde İsteyin, profesyonel yaşam koçu, kariyer ve performans koçluğu yapıyorum. Her hafta çarşamba günü 18.00'da kişisel gelişim başlığı altında videolarımı paylaşıyorum. Siz de benimle birlikte kendinizi geliştirmek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Benimle ilgili detaylı bilgilere ulaşmak ve günlük paylaşımlarımı takip etmek isterseniz sol alt köşede yer alan linklerden sosyal medya hesaplarıma da ulaşabilirsiniz.
Peki bu videoyu izleyenler için nasıl bir konu seçtin Sevde?
Eğer bu videoya denk geldiyseniz ve izliyorsanız kendinize çok büyük bir iyilik yapıyorsunuz demektir. Bugün bu videoda her güne nasıl mutlu başlarız ve mutlu olmak için neler yaparız bunları konuşacağız. Ama bununla da bitmeyecek. Gün içerisinde bizi mutluluktan uzaklaştıran her ne varsa artık bunlara bir son vermenin de yöntemlerini ve sırlarını sizinle paylaşıyor olacağım.
Mutluluğun formülü nedir?
Bu güzel bir soru. Hatta belki hatırlarsınız, bir tane amcaya sormuşlardı mutluluk nedir diye.
Mutluluğun formülü nedir sizce?
Ne mutlu.
Ne mutluluğu?
Evet, kendisi ne mutluluğu demiş. Ulaşılabilir bir hedefi var. Bir kavram var çok fazla kullandığımız. Sonuca ulaşmak, sonuç odaklılık. Bu kavramla birlikte aslında anı yaşamaktan, mutlu olmaktan, süreci fark etmekten, süreci keşfetmekten ne kadar uzaklaştığımızın da farkına varıyoruz. Şimdi size hayatınızda mutlu olmanın resmini rengarenk boyalarla çizeceğiniz bir sır sunacağım. Şu anda beni izlerken bulunduğunuz ortam içerisinde etrafınızda her ne varsa, ne yaşanıyorsa bana mutluluğun derecesinden bahsedebilir misiniz? Yani şu anda içinde bulunduğunuz ortamda mutluluk sizin için 8 ise aynı atmosfer benim için de 8'i getirir mi? Hayır. Hatta size bununla ilgili çok kısa bir örnek vermek istiyorum. Kariyerimle ilgili adımlar atarken güzel bir iş toplantısında aile yemeğine dahil olmuştum. Ve burada bir çalışanımızın eşi bana şu cümleyi kurdu. Kariyerinde ne kadar iyi olursan ol Sevde, eğer çocuğun yoksa bir hiçsin. Onun için mutluluk kavramı ve derecelendirmesi çocuk sahibi olmakla birlikte belki 10'du. Ama kariyerimde bu kadar adım atarken ve bu kadar uğraşırken elde ettiğim o başarı benim için 10'du. Ama çocuk sahibi olmamam onun gözünde beni hiç yapıyordu.
Peki kendisi kariyer sahibi miydi? Yani bir basamağı var mıydı?
Ev içerisinde bir kariyeri vardı ve dolayısıyla <laughs> ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Yani şöyle anlatmaya çalıştığım, burada kimseyi ev hanımı, çocuk sahibi, evlenmiş, boşanmış diye ayırmak değil amaç.
Ama o seni ayırmış.
İşte olay bu. Biz mutluluğu sanıyoruz ki mutluluk derecelendirebilir. Yani ben eğer bununla mutluysam sen de bununla mutlu olabilirsin. Yani ben eğer evliysem mutluluğu hak ediyorumdur. Mutluluk gelebilir bununla ilgili. Ya da çocuk sahibiysem mutluluk gelebilir. Ya da çok iyi bir işim varsa mutlu Olabilirim. Sevgilim varsa mutlu olabilirim. Ama sende yoksa sen mutlu olamazsın. Çünkü bunlar zihinde başlayan mutluluk düşünceleri. Ama mutluluk dediğimiz şey sana göre ayrı, bana göre apayrı olabilir. İnsanlara ben bununla mutluyum, sen de bununla mutlu olmalısın diyemezsiniz. İnsanlara sizin mutlu olduğunuz şeylerle mutlu olmasını beklemek onlara kendi hayatınızın anlamını yüklemekle eşdeğerdir. Herkes için mutluluk ayrıdır ama mutluluk insanın içinden gelir
Mutluluk nedir diyorsun? Mutluluk içimizde diyor.
ve zihnin bir çıkarımıdır. Nasıl mutlu olacağınızı da en iyi siz bileceksiniz.
İçimizde, hepsi içimizde.
İnsan zihninde olduğu kadar mutludur diye bir söz vardır ki bence bu çok önemli.
Peki bu kadar mutluluğun sırlarından bahsediyorsun. Sevde mutlu musun? <laughs>
Mutluluk benim için artık bir sis bulutu gibi. Onun peşinden koşarak onu yakalamaya çalışmıyorum artık. Ya da mutlu olacağım diye sürekli kendimi şartlamıyorum, koşullamıyorum. Mutluluk bir sis bulutu diyorum çünkü ne kadar ona yaklaştığımı hissetsem de, ne kadar onu görsem de, varlığından haberim dahi olsa içinden geçerken maalesef onu hissedemiyorum. Ancak benim için mutluluk böyle bir şey olmaktan çıkınca artık tamamen benimle ilgili ve süreç içerisinde gerçekleşen her an olarak kabul ettiğimde artık mutlu olduğumu gerçekten keşfetmeye başladım. Çünkü benim için sadece isteklerimin olduğunda gelen mutluluk sonuç olarak gelen bir mutluluk. Dolayısıyla bu beni çok kısa bir süre mutlu etmeye yeter. Ama süreç benim için çok uzun. Ben bu anlarımı mutsuz geçirmektense artık anda ve akışta kalarak mutlu olmayı tercih etmenin yollarını buldum.
Bazı insanlar mutluluk oyununu oynuyorlar. Yani görüyorum gözyaşı pıt ama yani böyle bir gülümseme hali, bir suni bir durum yaşanıyor. Bununla ilgili ne diyorsun?
Bize suni gelen o gülümsemeler, mutlu olma eğilimi ve çalışması insanın ne kadar dayanıklı olduğunu da gösteriyor. Bu size böyle dışarıdan baktığınızda birinin o sürekli gülmesi, mutluluk oyunu oynaması naylon gelebilir. Ancak naylon gerçektir ve gerçek olan bir şeyle ilgili mutluluk da kaçınılmazdır. Suni diye baktığınız şey bir yaptırım, bir zorlama gibi gözükebilir. Ama suni de olsa mutluluk mutluluktur. Bu oyuna, oyun diye baktığınız eyleme bir şekilde bir insanın mutluluk için harcadığı çaba ve onun dayanıklılığı olarak bakmak çok daha doğru. Çünkü ne kadar karşılaştığımız olaylar zor olursa olsun, bu işten kovulursam ölmeyeceğimi biliyorum ya da eşim beni bırakırsa ölmeyeceğimi biliyorum. Ama hiçbir zaman bunu söylemiyorum. Yani hiçbir zaman demiyorum ki o beni bırakırsa hayatta kalmanın bir yolunu bulurumu sesli bir şekilde söylemiyorum. Ama biliyorum ki gerçek bu. Onlar beni bıraksa da, işimden kovulsam da mutlu olmanın, hayatta kalmanın bir yolunu muhakkak bulurum. Bu hepimiz için böyledir. Suni olana takılmak, oyun olmasına takılmak yerine o insan mutluluk için ne kadar çabalıyor ve bunun için kendi dayanıklılığını ne kadar geliştiriyor, buna odaklanmakta fayda var.
Peki mutluluk kişisine göre değişiyor dedim. Bunu neye göre söyledin?
Hayatta bazı örnekler var karşımıza çıkan. Mesela 47 yıl boyunca hapishanede kalan Maurice Beckham'ın çıktıktan sonra bir saniye bile pişmanlık duymadım demesi gibi. Yani bulunduğu koşulla yetinmesi ve onunla el sıkışması Onun mutlu olmak için çaba harcadığının bir göstergesi. 20. yüzyılın en güçlü müzik gruplarından Beatles'ın davulcusunun o süreç içerisinde gruptan ayrılması da çok önemli bir örnektir. Ama ona neden bu başarıya ortak olmadın dediğin zaman şu anda Beatles'la olacağımdan çok daha mutluyum dediği beyanları vardır. Bu insanlarda başarı ölçütleri ya da kafamızda oluşturduğumuz o mutluluk için geçerlilik belirtileri ve beklentileri koşulsuz kalıyor. Yani kimisi için mutluluğu yakalama formülü dünyanın en iyi grubunda davul çalmakken o şu anda çok daha mutlu olduğundan bahsediyor. Kimisi özgür şekilde sokaklarda dolaşırken o 47 yıl boyunca hapishanede kalmanın onu çok daha mutlu ettiğinden bahsediyor. Dolayısıyla herkesin gerekçesi ve mutluluğu yaşama şekli ve sebebe oturtma şekli birbirinden farklıdır.
Videonun başında dediğin gibi mutluluk özneldir.
Kesinlikle öyle. Mutluluk öznel bir kavramdır. Kişiden kişiye değişir. Ve ayrıca bu başarıyla ilgili, mutlu olmakla ilgili geliştirdiğimiz o düşünceyle ilgili şöyle bir söz var. Yani ne kadar neyi elde edersek edelim, hangi hedefe ulaşırsak ulaşalım, bu doyumsuz dünyamıza daha fazla neyi katarsak katalım. Bu sözü hatırlamak bana çok iyi geliyor. Öldüğünde en çok oyuncakları olan yine ölüdür.
Peki şimdi mutlu olmanın 6 tane ipucunu vereceğim demiştin. Sözünü tutmanı bekliyoruz.
Mutlu olmanın birinci koşulu kesinlikle ve kesinlikle pozitif duygular için kalbinizi açmayı öğrenin. Neden öğrenin diyorum? Biz insanlar neye erişirsek, neye ulaşırsak bizi insan yapan, bizi iyi yapan özelliklerden yavaş yavaş uzaklaşmaya başlıyoruz. Teşekkür etmek, minnettarlık, şükran duygusu, insanlara vereceğimiz en güzel duygular. Onlara teşekkür edince sanıyor muyuz ki sadece onlar mutlu oluyor? Hayır, biz kendi iç doyumumuzu, iç motivasyonumuzu, duygumuzu yakalıyoruz ve aslında bir şekilde insanlara farkında olmadan ilham kaynağı da oluyoruz. Pozitif düşünme ve pozitif duygu geliştirme birinci kuralımız. İkinci ipucum bağlılık, bağlı olmak. Bir amaç için bağlılık hissetmek. Bunlar bizim için neden önemli? Yaptığımız iş ne olursa olsun. En iyi keki çıkartmak mı istiyorum? Bu amaç için bir bağlılığım oluşmalı. Ve bunu yaparken zamanın nasıl geçtiğini, o anda neler hissettiğimi hesabını tutamam. Ama eminim ki bu bağlılık bana çok güzel duygular getirir. Mutlu olduğunuz ve bağlılık hissettiğiniz bir iş içinde yaptığınız proje içerisinde geçen zamanı gözden kaçırırsınız ki orada bağlı olma duygusu vardır. Ve bu sizi mutlu ve canlı tutar. Üçüncü madde iyi ilişkiler kurmak. İyi ilişkiler kuranlar kurmayanlara göre daha mutludur. Bu çok genel geçer bir bilgi gibi gözükebilir. Ancak şunu hatırlayın. Evin içinde ailenizle geçirdiğiniz o huzurlu zamanlar, herkesin iletişiminin iyi olduğu, atmosferin gerçekten kuvvetli olduğu alanların içinde bulunmak sizi beslemiyor mu? Yani ben kendi hayatıma baktığım zaman ailemle aram iyiyse benim için bir yıldız. Eğer onlarla geçirdiğim vakitten doyum alıyorsam, arkadaşlarımla güzel vakit geçiriyorsam benim için bir yıldız daha. Hatta bu güzel zamanı kitap okuyarak, kendime bir şeyler daha katabilerek geçirebiliyorsam Benim için bir mutluluk yıldızı daha. İyi ilişkiler kurmak ve o iyi ilişkileri güzel duygularla beslemek sizin için ve mutluluk için bir yıldız daha.
Sevde, bu üçüncü maddenin içerisinde bir şey sormak istiyorum. İyi ilişkiler kurmak dedin. Bu iyi ilişkiler kurmak deyince hepimizin kafasında şu oluyor. Her şey pozitif, her şey çok iyi. O zaman iyi anlaşıyoruz.
Tabii ki bunu kastetmiyorum. Günlük hayat koşullarında hepimizin karşılaştığı iletişimsel manada güçlükler oluyor. Ben kalp kırıcı bir cümle kuruyor muyum? Bir kişinin duygu dünyasını, zihnini, kalbini yerle bir edecek bir eylemde bulunuyor muyum? Ve günün sonunda benim söylediklerim, yaptığım davranışlar ona bir fayda sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Bunların sonucu iyi ilişki kurmayı da bir sonuç olarak getirecek, bir çıktı olarak hayatımıza getirecek. Dolayısıyla iyi ilişkileri sadece iyi olmakla değil, en kötü tartışmada bile en iyi sonucu çıkarmak olarak değerlendirmek çok daha mantıklı. Ve dördüncü madde, İnsanlar yaptığı her eylemin bir katma değer sağlamasını ve birileri için fark yaratmasını bekler. Yani anlam yaratma ihtiyacımız. Bu ister sizin dini inancınız olsun, ister sosyal sorumluluk projeleriniz olsun. Hayatta ne katıyoruz? Nasıl bir değerle insanlara yaklaşıyoruz? Onlara dokunduğumuzda hayatlarında neyi değiştiriyoruz? Bunlar bizler için çok çok önemli. Yani çok büyük bir davaya hizmet etmeye gerek yok. Ama günün sonunda eyleminiz size bir mutluluk getirsin ve size mutluluk getiren eylem başkalarına da etki etsin. Beşinci madde, başarma, kazanım elde etme. Yani başarma duygusu hepimiz için o kadar önemli. Çünkü her birimiz başarı odaklıyız. Ben de bunlardan bir tanesiyim. Başarılı olmak kavramı bizim için ne ifade ediyor? Başarıyı sadece ün sahibi olmak, çok para kazanmak, bir şekilde o yönetim kurulu toplantılarında bulunmak, çok ciddi insanlarla bir araya gelmek olarak görüyoruz.
Çok para kazanmak.
Hayır, başarı böyle bir şey değil. Sadece parayla ölçülmeyeceği, sadece ünle, şöhretle ölçülmeyeceği kesinlikle anlaşılmalı. Bizler ünlü olmasak da yaptığımız işte en ufak bir dokunma, bir tılsım, bir ilham kaynağı olabiliyorsak evet biz başarılıyız. Ve manevi başarı kimi zaman maddi başarının çok çok önüne geçen çok önemli bir yetkinliktir. Ve manevi başarıyı elde etmek inanın maddi başarıdan çok daha zordur.
Ama ünlü olmak istersin.
Herkes ister. <laughs> Başarının mutluluk üzerindeki etkisi azımsanmayacak kadar çoktur. Kendinize bir liste yapın. Yani nerede kendinizi güçlü ve başarılı buluyorsunuz? Bunları kendinize hatırlatmaktan, hatta bunlar için şükretmekten çekinmeyin. Çünkü bunlar sizi besleyecek güzel duygulardır. Ve madde 6. Bu bugünden sonra benim kendimde Karar aldığım gibi sizlerden de istediğim bir karar. Mutlu olmak için artık kendinize bir söz verin ve bugün sizin için o gün olsun. Mutlu olmak için sizin isteklerinizin gerçekleşmesine, hedeflerinize ulaşmanıza ve bir sonuca varmanıza ihtiyacınız yok. Sürecin göz açıp kapayıncaya kadar geçmesini beklemektense o anı yaşayıp o resmi rengarenk boyayıp mutlu olmanın yollarını keşfetmeyi bugün itibariyle siz de arayın. Mutluluk ulaşılacak bir hedef değildir. Mutluluk içimizde olan ve eğer ona sarılırsak, beslersek daha da güçlenecek soyut ama bizim için bir o kadar da somut bir duygudur. Mutlulukla ilgili bir yolculuk başlatırken o anın bitmesini beklemektense o anın bütün getirdiği güzellikleri keşfetmeye kendimizi adamak eminim çok güzel bir başlangıç olacak. Ben bunu denedim. Ben mutlu olmanın yollarını çok defa aradım ve sonunda buldum. Bu saydığım maddeler sizin hayatınızda da bir değer yaratırsa benim için gerçek mutluluk yine bu olacak. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşmayı, soru ve yorumlarınızı da bana iletmeyi lütfen unutmayın. Peki sizin için mutluluk ne? Yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere.